Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Aziz müminler, bir seferinde Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam kendisine sorulan bir soru üzerine ki sahabeden birisi şöyle sormuş: Ya Resulallah, kurtuluşun yolu nedir diye, felah, iflah, yani cehennemden kurtulmanın yolu nedir diye soruyor. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam eliyle dilini tutup sonra şöyle buyuruyor: Diline sahip ol, fitneye bulaşma, günahların için gözyaşı dök buyuruyor. Yani cehennemden kurtulmanın yolunu da bu üç konuda bize özetliyor aziz müminler. Bir, diline sahip ol. İki, fitneye bulaşma. Üç, günahların içinde gözyaşı dök. Gözyaşı günümüzde hani bizim pek bilmediğimiz sünnetlerden birisidir. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam kendisi ağlarmış, Ebu Bekir radıyallahu anh ağlarmış, diğer ashab-ı kiram ağlarlarmış. Onlarda ağlamak sıradanmış. Bir seferinde Ebu Bekir radıyallahu anh yanına Ömer'i de radıyallahu anh alıp bir kadına ziyarete gidiyorlar, yaşlı bir kadına. Ömer diyor ki niye gidiyoruz? Ebu Bekir radıyallahu anh da o diyor Peygamber Efendimizin ziyaret ettiği bir kadındı. Yaşlıca bir kadın, biz de diyor onun sünnetini yaşatalım gidelim. Gidiyorlar, kadın ağlamaya başlıyor. Çünkü Allah Resulü geliyor aleyhissalatü vesselam ziyaretine, halini hatırını sormaya, nasılsın, var mı bir ihtiyacın demeye, o yok. Ömer'le Ebu Bekir radıyallahu anhüma gelmişler. Ağlayınca onlar da Resulullah'tan ayrılışını anladı zannederek diyorlar ki ağlamana gerek yok, Allah Resulü aleyhissalatü vesselam çok daha iyi bir yerde. Diyor ki ben onun iyi yerde olduğunu biliyorum, ağlayışımın sebebi diyor gökten gelen haberler kesildi. İşte aziz müminler, bakıyorsunuz çok sıradan bir olay, ashab-ı kiram hemen ağlarlarmış. Bizim bugünümüzde bu haslet, bu güzellik, işte hadis-i şerifte de buyurulan gözyaşı dök talimatı, sünneti bizim yaşatmadığımız bir güzelliktir. Zaten gözün yaşlanması kalbin yumuşaklığındandır. Kalbi iyi olan insan, kalbinde merhamet olan insan, kalbinde iman olan insan ne yapar? Ağlayabilir. Kalbi katılaşan insan, kalbi taşlaşan insan ağlayamaz. Dolayısıyla bugün bizim ağlayamama işimizin sebebi de aslında çok da iyi alamet değildir. Yine aziz müminler, ya eyyühellezîne âmenüttekullah diyor Rabbimiz ayet-i kerimede. Ey müminler, Allah'tan korkun, sonra ve kûlû kavlen sedîdâ. Doğru söz söyleyin. Bakın mümine Allahu Teala'nın bir talimatı.
Doğru söz söyleyin. Zaten aziz müminler, ihanetin ve yalanın imanla aynı kalpte olmayacağını Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bize haber veriyor. Yani bir kalpte diyor iman varsa o kalpte yalan barınamaz, ihanet barınamaz. Yani kalbinde iman olan bir insan hain olamaz diyor. Kalbinde imanı barındıran bir insan yalan söyleyemez. Çünkü diyor bunlar birbirleriyle aynı yerde duramazlar. Beraber olamazlar. Ki bizim çok iyi bildiğimiz bir hadis-i şeriftir. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam ashab-ı kiram soruyorlar, ya Resulallah, mümin korkak olabilir mi? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hani olmaması gerekir de olabilir diyor. Korkak bir mümin. Ya Resulallah, mümin cimri olur mu? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yine hani olmaması gerekir ama olabilir diyor. Soruyorlar üçüncü soru, ya Resulallah, mümin yalan söyleyebilir mi? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hemen hayır diyor, söyleyemez. İşte yalanla iman, ihanetle iman bir kalpte birleşemez hadisi de bunu anlatıyor bize. İşte burada Allahu Teala ey müminler ya eyyühellezine amenu ittakullah, Allah'tan korkun. Demek ki Allah'tan korkmayan mümin olamaz aziz müminler. Çünkü bu terkip çok defa geliyor Kur'an-ı Kerim'de. İman ve takva, iman ve takva, ittakullah, ittakullah, ittakullah hep geliyor. Biz buradan ne anlıyoruz? Hani kork Allah'tan korkmayandan diye bir atasözümüz var ya, o sözün çok doğru olduğunu anlıyoruz. Niye? Bir insan Allah'tan korkuyorsa o insan zarar veremez. O insan haksızlık yapamaz. O insan haddi aşamaz. O insan yalan, iftira mümkün değil yapamaz. O insan kimsenin malına, canına, ırzına, namusuna el uzatamaz, göz dikemez. Niye? Allah'tan korkuyor çünkü. Ama Allah'tan korkmadığında bütün bu sınırlar, kapılar açılmış olur. Dilediğini yapar. Rabbimiz de buyuruyor ki Allah'tan korkun ve kûlû kavlen sedîdâ. Doğru sözlü olun. Demek ki doğru sözlü olmak bina ise aziz müminler, o binanın temeli neymiş? Allah korkusu. Bir insan yalan söylüyorsa Allah'tan korkmuyordur. Bir insan günah işliyorsa Allah'tan korkmadığı için işler. Allah'tan korkan insan günah işleyemez. Yalan söyleyemez aziz müminler. Yine tefsir dersimizde de işledik, Allahu Teala bize kûnû ma'as sâdikîn diye talimatta bulunuyor. Sadıklarla beraber olun. Sadık kimdir? Dürüst olan, doğru sözlü olan insandır değil mi? Bunun zıttı nedir? Kaziptir, yalancı. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ ayeti Rahman suresinde otuz bir kere tekrar edilir. Yalanlamak manasında. Bizde hani Keziban ismi isim olarak verilir. Bu çok hoş bir isim de değildir aziz müminler. Vermemek gerekir. Çünkü yalancılık manası içerir.
Rabbimiz bakın doğru olun demiyor direkt olarak. Doğrularla beraber olun. Çünkü üzüm üzüme baka baka ne olur? Kararır. İşte biz doğrularla beraber olursak o zaman doğrulardan olabiliriz. Bir insan yalancılarla beraber olursa doğru olabilir mi? Dürüst olabilir mi? Mümkün değil. Onun yalan söylediğine şahit olur, bunun yalan söylediğine şahit olur. Üçüncü kez başlar o da birilerine yalan söylemeye. Niye? Etrafındaki yalancılardan etkilenir. Yine Rabbimiz, hani biz namazdan sonra dua etmeden önce onu da dua olarak kullanıyoruz ya, Allahümme mahşurna fi zümreti salihin duası. Ya Rabbi bizi salihlerle beraber haşreyle. Bu ahirette olan bir şeydir. Ahiretteki ümidimiz böyledir. O zaman onun cevabı nedir Rabbimizin bize? Ve kûlû kavlen sedîdâ ve kûnû ma'as sâdikîn. İki tane cevap veriyor Allahu Teala. Biz dua ediyoruz Rabbimize. Allah'ım ne olur kıyamet günü beni salihler arasında haşreyle. Çünkü orada biz istediğimiz yerde olamayacağız aziz müminler. Mezarlıktan kalktıktan sonra melekler bizi yönlendirecekler. Sen şuraya gel. Sen oraya git. Melekler bizi olduğumuz, yani dünyada kimlerle beraber isek onlarla beraber bizi bir araya getirip toplayacaklar. Ve bugün adları Müslüman adı olan pek çok kimse, hani Yahudilerin böyle favorileri var ya uzun uzun, bir de giydikleri fötör şapka var. Şapka olmayacak o gün ama o Yahudilerle beraber toplanacak çok adı Müslüman olan insan var. Niye? Hayatı Yahudi gibi çünkü. Hayatını Yahudiler gibi yaşamış ama ben Müslümanım demiş. Kalktıktan sonra işin rengi değişecek. Bitti o günler diyecek. Ben Müslümanım demenin bir faydası yok burada. Hadi gel bakalım şu Yahudilerin arasına, şu melun Siyonistlerin arasına sen de gir denilecek. Ve yine hani adı benzer olduğu için kullanıyorum. Adı Hasan olanlar alınmasın. Adı Hasan olur, kıyamet günü Hanslarla beraber haşredilecek de çok insan var. Tekrar ediyorum, Hasan bizim en güzel isimlerimizden birisi. Sadece isim benzerliği için örnektir. Yani kendisinin Müslüman olduğunu söyleyen ama bir Hristiyan gibi yaşayan insan da kıyamet günü Hristiyanlarla beraber hesaba çekilecek. Bir bakacak etrafına, hep Hristiyan dolu. Ya Rabbi ben Müslümandım, ben niye Müslümanların arasında değilim? Hani müezzin Allahümme mahşurna fi zümreti salihin diyordu. Ben de amin diyordum. Salihlerin arasında olmak istiyorum ya Rabbi dediğimizde işte o zaman bize cevaben dünyada kimlerle berabersen, dünyada kimler gibi yaşadıysan ahirette de onlarla beraber haşredilirsin. Cevabı olur aziz müminler.
Biz ahirette salihlerle beraber olmak istiyorsak ki bir hadis-i şerifinde Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam ben diyor sancağımı dikeceğim mahşerde, benim sancağım uzaklardan gözükecek. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın bayrağı. Havz-ı Kevser'imin başında diyor bekleyeceğim sizi. Müslümanlar da uzaktan gördükleri için sancağı bilecekler Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam orada onun yanına gitmek isteyecekler. Ama bazılarına melekler engel olacakmış. Dur sen gidemezsin. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Ya Rabbi onları bırakın onlar benim ümmetimden gelsinler buraya denildiğinde Rabbimiz ne cevap veriyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a? Ey Resulüm, senden sonra bunların ne yaptıklarını sen bilmiyorsun. Bunlar temiz kalamadılar. Bunlar pislendiler. Ve temiz olmayanlar sana yaklaşamaz. Düstur bu aziz müminler. Onun için temiz kalmamız lazım. Bu temizlik işte bugünkü konumuz dilin temizliği. İmam-ı Gazali'nin Dil Belası diye çok ciddi bir eseri var. Hepimizin okuması gereken bir kitaptır. Dil Belası. Dilin afetleri, dilin sahibinin başına açtığı dertler ki Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bir seferinde ashab-ı kiramın yanından geçerken bakmış ki böyle malayani konuşuyorlar, boş konuşuyorlar yani. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bunun hesabını vereceksiniz dediğinde ashab-ı kiram şaşırıyor. Ya Resulallah biz hani bir şey yapmıyoruz ki şimdi. Bir şey yapsak onun tamam hesabını verelim. İyi yaptıysak sevabını, kötü yaptıysak cezasını çekelim. Ama şimdi biz bir şey yapmıyoruz ki. Böyle konuşuyoruz ya Resulallah. Bunun da mı hesabı var diye şaşırarak sorduklarında Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam dilini eliyle tutarak kişiyi diyor yüzü koyun burnu üstünde sürüte sürüte cehenneme götüren dili değil midir? Diyerek çok büyük bir hakikate işaret ediyor aziz müminler. Pek çoğumuzun dikkat etmediği bir durumdur bu. Hani yaptıklarımıza bakarız biz. Şunları yaptım iyi, şunları da yaptım kötü ama ya söylediklerimiz, ya konuştuklarımız, ya dinlediklerimiz. Hani insanlar, birileri çok kötü kötü şarkılar yazıyorlar ve onları müzikleştirip dinletiyorlar insana. Halkımıza, insanlara. Peki onlar deli mi? Dinlenmeyecek şarkıları niye yazıyorlar? Tabii ki deli değiller. Bakıyorlar ki milyonlarca kez izleniyor. Milyonlarca kez dinleniyor. Onların da hoşuna gidiyor. Demek ki doğru yapıyoruz. Halkın isteği bu diyerek onlar da edepsiz edepsiz şarkılar yazmaya, söylemeye devam ediyorlar. Niye? Biz dinleyerek teşvik ediyoruz çünkü. Dolayısıyla konuşmak ne kadar büyük vebalse dinlemek de bir o kadar vebaldir aziz müminler. Tefsir dersine katılanlar bilir. Sabah namazında Allahü Teala uzun uzadıya kulağa ve göze defalarca vurgu yapmıştı.
İşte bugün de dil konusu işleniyor ki bize, ey müminler, diliniz temiz olsun. Diliniz sizi cennete de götürür, cehenneme de götürür ey müminler. Diliniz temiz olsun diyerek hem Allahu Teala hem de Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bize nasihatta bulunuyor aziz müminler. Yine İbn Hanbel'de geçen hadis-i şerifte Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam kulun kalbi doğru oluncaya kadar imanı doğru olmaz buyuruyor. Bakınız aziz müminler. İmanımızın doğru olması neye bağlıymış? Kalbimizin doğru olmasına. Çünkü kalp nedir? Allahu Teala'nın nazargahıdır. Yani Rabbimizin baktığı yerdir orası. İmanımızın mekanıdır. İmanımız oradadır. Allahu Teala oraya bakar. Çünkü kaşı, gözü, boyu, posu veren zaten Allahu Teala. Bizim yaptığımız bir şey yok. Kendi verdiğine bakmıyor. Bizim ne yaptığımıza bakıyor. Yani bizim kalbimizi neyle doldurduğumuza bakıyor. İşte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da kişinin diyor imanının doğru olması kalbinin doğru olmasına bağlıdır. Sonra devam ediyor. Dili doğru oluncaya kadar da kalbi doğru olmaz. Üç basamaklı bir durum. İmanımızın doğru olması, yani sırat-ı müstakim üzere olmak aziz müminler. Demek ki günde kırk defa, en az kırk defa dua ediyoruz Allahu Teala'ya, Ya Rabbi ne olursun bizi sırat-ı müstakime, dost doğru yola ilet diye dua ediyoruz. İşte bu hadis-i şerifte dost doğru yolda olmanın öncesindeki iki adım bize haber veriyor. Ey kulum, ey ümmetim, Allahu Teala ve Resulü Aleyhisselatü Vesselam bizlere nasihatta bulunuyor ve diyor ki imanının dost doğru olması için kalbinin doğru olması gerekir. Kalbinin doğru olması için de dilinin doğru olması gerekir. Demek ki insanın imanı dilinde gözüküyormuş. İmanla paranın kimde olduğu belli olmaz sözü boşa çıktı. İmanı olan insanın dili bunu ortaya koyuyormuş aziz müminler. Dildir değil mi? İstesek Allah deriz, istesek kötü sözler söyleriz. Yani dilimizdeki kemik mi var ki ket vursun? Hayır. Küfredenler de çok, şükredenler de çok. Allah diyenler de çok, yallah diyenler de çok. O zaman işte dilden dökülenlere bakıp biz kalbi görebiliyormuşuz. Kişinin dili kalbinin aynasıymış. İşte bu hadis-i şerif bize bunu söylüyor. İmanınız var mı yok mu? Bir. İki, imanımızın kalitesi, derecesi yine dilimizle belli olurmuş aziz müminler. Kullandığımız kelimeler bizim kalbimizdeki imanın göstergesiymiş. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam annesine diyor, kişinin kendi annesine küfretmesi lanetle, lanetlik bir sebeptir, melundur. Ya Resulallah diyorlar, kişi kendi annesine küfreder mi? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam açıklıyor. O diyor bir başkasının annesine küfreder, o da onun annesine küfreder. Birinci küfreden diyor kendi annesine küfretmiştir.
Ki yine Rabbimiz bize bir şeyi yasaklıyor. Diyor ki başkalarının taptığına diyor kötü sözler söylemeyin ki o da sizin ilahınız olan Allah'a kötü sözler söylemesin. Yani siz sebep olmayın diyor Allah'a kötü söz söylenmesine. Yine Ebu Davud'da geçen hadis-i şerifte Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam, hani biz günahlarımızı düşünürüz, yine yaptıklarımıza bakarız değil mi? Şunları şunları yaptım, bunlar kötüydü, günahtı diye. Allah Resulü ne buyuruyor Ebu Davud'da geçen hadiste? Kişiye günah olarak duyduğunu söylemesi yeter buyuruyor. Bakın aziz müminler. Yeter demek onun belini bükecek kadar büyük bir günahı var demektir. Onu yakacak kadar büyük bir günahı biriktirmiş demektir. Ne yapmış aziz müminler? Hiç yalan söylememiş. Sadece duyduğunu aktarmış. İşte Efendimiz buyuruyor ki kişiye günah olarak bu yeter. Ya eyyühellezîne âmenû in câekum fâsikun binebe'in fetebeyyenû. Ey müminler, sakın diyor yoldan çıkmış birisi, yani günaha, sevaba dikkat etmeyen birisi, iyiye kötüye dikkat etmeyen birisi size bir şey söylediğinde diyor o sözün doğru olduğunu kabul ederek adım atmayın, iş yapmayın. Sonra diyor pişman olursunuz. Yaptığınızın kötü olduğunu, o sözün doğru olmadığını fark ettiğinizde diyor pişman olursunuz, sakın böyle bir iş yapmayın diyerek Allah-u Teala da bizi Hucurat Suresinde uyarıyor aziz müminler. Yine bizim çok dikkatimizi çeken ve bugünün şartlarında söylesek güler herkes. Ben Müslümanım diyenler bile buna güler. Bir seferinde Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam kendisiyle beraber seferde olan bir Müslümanın devesine, yani bugünün şartlarında arabasına hakaret ettiğini, lanet ettiğini duyuyor. Ve Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam şu talimatta bulunuyor. O deve bizimle beraber gelmesin. Ve o sahibi aziz müminler deveden iniyor, deveyi bırakıveriyorlar, deve kendi başına çekip gidiyor. Bugünün şartlarında arabasına hakaret eden, arabasına affedersiniz lanet okuyan bir insana dense ki bırak kontağı, artık o arabaya binme. Evine lanet eden, işte ya şuna buna bir şeylere lanet okuyan kimseye onu bırak desek gülerler değil mi? Ashab-ı kiram gülmemiş. Ashab-ı kiram ne yapıyorsun sen ya Resulallah? Ben şimdi bunu bırakacağım da yayan mı yürüyeceğim? Dememiş aziz müminler. Yine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam birisinin parmağında altın yüzük görüyor. Mümine haramdır, ne iş var onun senin parmağında diyerek çıkarıyor, atıyor ve Efendimiz gidiyor. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. O gittikten sonra yan, yanındakiler diyorlar ki al onu hanımına ver, başkasının bir yani bir şeyler de kullan, sat kullan. Yok diyor, Resulullah'ın attığını almam diyor.
İşte Resul'e tabi olmak, dediklerini yapmak. Bize bakınız kaç tane ayet geçti, hadis geçti şimdiye kadar. Ki biz yine biliyoruz, geçmişte kendisinin günah kazanmasından korkan insanların ağızlarında küçük bir çakıl taşı taşıdıklarını biz okuyoruz kitaplardan ve gülüyoruz aziz müminler. Ağzına küçük bir çakıl taşı alırmış. Neden? Konuşmayayım, dikkat edeyim diye. Konuşmak istediğimde o taşı hissederim. Ha derim ki dikkat et. Söylediğine dikkat et. Bak bu söylediklerin yarın sana hesap olarak dönecek diye bu bana hatırlatır. Ben de konuşmama dikkat ederim diye çakıl taşı taşıyanlar olmuş ağızlarında. Bugün bunu fıkra olarak anlatsak yeteri kadar gülünür yani. Yine aziz müminler, bir kişi devesiyle çölde yolculuk yaparken susuz kalmış, bineksiz kalmış, dermansız kalmış birisini görüyor. Ona su vermek için, yardımcı olmak için yanına gidiyor. Su veriyor. O kişi de onun bineğine binip onu itekliyor ve başlıyor uzaklaşmaya. Adam arkadan bağırıyor. Sakın bu yaptığını kimseye söyleme diye. Adam dönüp uzaklaşan kişi dönüp diyor ki söylesem ne olacak? Sen burada ölüp gideceksin. Yani senin ne zararın olur ne kârın olur. Söyleme ki diyor iyilik yok olmasın. Söyleme ki başkaları da çölde susuz kalmış bir insana su vermek için dönmeye niyet ettiğinde ya falanca zamanda böyle bir şey olmuş. Ne olur ne olmaz bana ne ölürse ölsün demesin. Onun için aziz müminler iyilik dediğimiz hem el ile hem de dil ile yapılandır. Fitne cinayetten daha büyüktür diyor Allahu Teala kitabında. El fitnetu eşeddu minel katl. Cinayet görünün, görünendir bir insanın canını almak ama fitne dil ile yapılandır. Ortalığı karıştırmak, yalan haber yaymak, yalan haberi dolaştırmak. Hani retweet dediğimiz bir şey var ya, birisi bir yalan uyduruyor, binlerce kişi o yalanı tekrar tekrar yayarak, tweetleyerek işte fitneye sebep oluyor. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam da sakın fitneye bulaşma diyor. Efendimiz bu tavsiyede bulunurken Allahu Teala da fitne diyor cinayetten daha büyük bir günahtır. Yani yalan, yani yalanın yaygınlaştırılması, yalan haberin yayılması. Yine Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bir olaya şahit oluyor. Yaşlı kadın işte küçük bir çocuğu çağırıyor. Torunu mudur, evladı mıdır? Gel diyor, hani çocuk kaçmış, gelmek istemiyor. O da onu gelsin diye gel diyor sana bir şey vereceğim. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam gelince diyor ona ne verecektin? Hurma verecektim diyor. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki eğer bir şey vermeyecek olsaydın yalan söylemiş olurdun.
Aziz müminler, bakınız çocuk gelsin diye gel sana bir şey vereceğim. Ama niyetinde hurma vermek varmış. Allah Resulü buyuruyor ki eğer vermeyecek olsaydı, yani gelsin yeter ki bir tutayım onu, bir şey de vermeye gerek yok diye düşünseydin diyor, yalan söylemiş olursun. Ve bizim bugün yalan konusunda gerçekten çok büyük açıklarımız var. Çok rahat yalan söyleyebilen bir insanın imanı tehlikededir. Yalanın şakası olmaz aziz müminler. Çocuklar yalan bilmezlermiş. Sonradan öğrenirlermiş. Çocuk hiç durmadan bir şeyler söylüyor, yalan söylüyor, sonra şaka yaptım diyor. Demek ki bunu öğrenmiş. Oysa ki Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam boşanmanın ve yalanın şakası olmaz buyuruyor. Yani bir insan yalan söylesin, sonra da şaka yaptıydım desin, bu onu kurtarmaz. Bir insan eşine boşadım seni desin, sonra şaka yaptım desin, bu onu kurtarmaz, artık boşamıştır. Dolayısıyla şakacıktan canım gibi cümleler bizi kurtarmaya yetmez aziz müminler. Asalet hem dildedir hem iştedir. İşimiz İslam'a uygun olacak, doğru olacak, dürüst olacak. Hakkını vereceğiz işimizin gücümüzün. Asalet bunu gerektirir. İkincisi de asalet dilde olacak. Dilimiz de doğru olacak. Asil olacak yani. Dili eğri olan bir insanın, işte yukarıda hadis-i şerifte geçti, kalbi doğru olmaz buyuruyor Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam. Kalbi doğru olmayanın imanı doğru olmaz. Yüce Allah bu imanı doğru olmayanlara ne diyor Kur'an-ı Kerim'inde? Müzebbebîne beyne zâlik diyor. Bizim Türkçedeki zıplamak kelimesinin aslı oradan geliyor. Müzebzebîne, zıp zıp zıplamak manasında. Hani kalbi doğru değil, bir orada bir burada manasında. Bir doğru söyler, bir yalan söyler. Bir iyilik yapar, bir günah işler. Hani bir elinde Kur'an vardır, bir elinde de kadeh vardır manasında. İşte Allahu Teala buna prim vermiyor aziz müminler. Sırat-ı müstakim üzere olmamız gerekiyor. O da nasıl olur? Hem elimiz düzgün olacak, hem dilimiz düzgün olacak, hem gözümüz kulağımız düzgün olacak, hem işimiz gücümüz düzgün olacak, hem paramız sağlam ve temiz olacak. İşte doğru olmak budur. Ki siz diyor kişinin namazına bakmayın, onun diyor ticaretine bakın. Paraya karşı muamelesine bakın. Parayı kazanırken, parayı harcarken, yani ticaret yaparken, alırken, satarken yalan söylüyor mu? Siz ona bakın. Çünkü diyor kişi orada belli olur. Hani birisiyle alakalı iyidir o diyorlar da soruluyor kendisine, ne biliyorsun iyi olduğunu? Onunla ticaret mi yaptın? Onunla yolculuk mu yaptın? Yok, ticaret de yapmadım, yolculuk da yapmadım. Nereden biliyorsun o zaman iyi olduğunu? E namaz kılıyor. Oysa ki aziz müminler, elbette namazımız olacak. O olmazsa olmazımız ama namazımız kendi başına olmayacak.
Namazımızı ayakta tutan dilimizde, elimizde, gözümüz kulağımızda, paramız pulumuzda, işimiz gücümüzde, ahlakımızda doğru olacak, güzel olacak, iyi olacak ki işte o zaman asalet ortaya çıksın. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Müslim'de geçen hadis-i şerifinde şöyle buyuruyor. Doğruluktan ayrılmayınız. Çünkü diyor doğruluk sahibini iyiliğe götürür. İyilik de sahibini cennete götürür. Kişi doğru söyleye söyleye Allah katında sıddıklardan yazılır. Yani Ebu Bekir radıyallahu anh'la beraber haşrolma şerefine nail olur. Kim o? Doğru söylemeye devam eden kişi. Yine yalandan sakınınız buyuruyor Allah Resulü aleyhisselatü vesselam. Çünkü yalan diyor sahibini kötülüğe götürür. Kötülük de sahibini cehenneme götürür. Kişi kötü iş yapa yapa, kişi yalan söyleye söyleye Allah katında kaziplerden yazılır. Yani yalancılardan yazılır. Bakınız bu hadis-i şerifte Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Müslümanlar iyidir, kafirler kötüdür buyurmadı. Yalan söyleyenler cehenneme gider buyurdu. Kim o? Kim olursa olsun. Ben Müslümanım deyip de yalan söylemeyi adet haline getiren bir insanın sonunun cehennem olduğunu haber veriyor bu hadis-i şerif. Yani Müslüman oldum demek baştan bizi kurtarmaya yetmiyor aziz müminler. Müslüman olmanın göstergeleri var. Yani bir Müslümanın yapması gereken şeylerden birisi de neymiş? Dilinin de Kur'an'a ve sünnete uygun olmasıymış. Yani dosdoğru olmasıymış. Rabbim bizlere nasip etsin. Rabbim bizlere dilimizin de, gözümüzün, kulağımızın da, elimizin, ayağımızın da, paramızın, pulumuzun da dosdoğru olmasını nasip etsin. Yüce Allah bizleri sırat-ı müstakiminden ayırmasın. Hak ve hakikati bilip o üzere yaşayanlardan eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.